Herkese tekrardan selam arkadaşlar, ben Kerem. Bugün başlığında gördüğünüz gibi arkadaşlar, bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Minecraft Survival'ın birinci bölümünde karşınızdayım. Hemen şöyle adımızı da koyalım. AR diye şöyle hemen map'imizde başlasın. Daha fazla böyle Minecraft videosunun gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayınız. Her zaman gibi kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Aşağıdan Discord sunucumuz, Twitch adresim, Instagram adresim falan var. Hepsine oradan gidip bakabilirsiniz diyecektim. Tamam. Madem köyde doğduk, ev yapmaya gerek yok. Çok da ballıyız yani. Hoppa, maden de var yanımızda. O zaman ben şuradan bir şu evi seçeyim. Bu ev benim. Aga ya. Vazgeçtim değil. <laughs> Çıkamıyorum. Ben bir ara bir Game Mode 1'e geçip bu köyü düzenlerim. Farklı bir şey almam zaten, videoda gösteririm. Tamam, o zaman bu. Evimiz burası. Direkt ben odun alalım. Zombi var. Öl lan artık, öl lan. Şöyle hemen yapalım. Oğlum sen benden ne istiyorsun lan?
Tamam, şimdi şöyle bir şey yapalım. Bir düzgün yapamadık ha. Hı, tamam. Şimdi şuradan falan kazalım. Ağaca bak lan. Aslında biz de şuralarda da yapabiliriz ama ilerleyen bölümlerde yaparız. Normalde ben bu bölümü ev yapıp bitirecektim ama madem artık evimiz var, şey yaparız. Gelişim yaparız o zaman biz de. Yani aslında şu karşıdaki yere de çok güzel ev olur ama domuz. Evimiz burasıydı. Ben bu evin kapısını değiştireceğim, kimse giremez. Tamam. Şimdi şöyle güzel var. Aynen. Tamam, o zaman üretime geçiyoruz. Şöyle yapalım. Şunu koyalım, şunu koyalım, şunu koyalım. Şunu koyalım. Tamam. Şimdi madene. Oha artık. Nasıl ev lan bu? Bu evi kırarsak var ya çok pis gelişim yaparız. Aşağıda su var ama 40 tane bizim yeter mi? Diyeceğim, oradan kazarız. Oy, demirleri bulduk bile. Dur lan, ne yapıyorum?
Şimdi buradan demirleri de kazalım. Yalnız burada zombi de yok ha, çok güzel. Şöyle kömürleri de toplayalım çünkü güzel de olur. Tamam, şimdi güzel demirleri kastık. Demir kılıç, demir kazma, balta, her şeyini yapacağız. Şu anlık derin yapmayalım hiç. Yani gördüklerimizi alalım. Şöyle bir şey yapacağım. Taş mı yok lan? Taş yok. Otomatik zıplama açık olduğu için şöyle baş buraya yapalım. Ananı saldığını. Uy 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 uy. Uy uy uy, hemen kaç, hemen kaç, hemen kaç, hemen kaç, hemen kaç. Hemen kaç. Oha. Uy uy uy, hemen kaçmak zorundayım. Yani bir zahmet zombi sesleri geliyordu ama şeydi. Tamam, şimdi evimize gidelim.
Tamam. Ama şimdi o kadar taşımız da yok. Aynen yani taş lazım bize. Şöyle şunu şuraya koyalım. Şöyle, şöyle kömür de koyalım. Baltayı al. Tamam. Aynen tek gereken zaten bize bunlar. Şöyle yapıp kazalım kendimize. Hemen bayağı bir taş kazayım. Çünkü fırın yapacağım. Oy, burada kasılırız lan. Belki madene gitmeye gerek yok. Allah, neden ateş yanıyor ki? Harbiden neden ateş yanıyor ki şuradan? Şuradan buradan. Ha, şu bizim kazdığımız yer. Yanan yerlerden bir tanesi burası herhalde. Ananın avradı. Yine gibi kalacağız. Allah, düşüyordum. Çok pis domuzlar var yalnız, biz buradan yemek ihtiyacımızı çıkartırız. Bir gün indim mi bu ateşi söndürürüz. Altta kapatırız, fıstık gibi yaparız her yeri. Köyü düzenleriz. Bak şöyle şunu bir tane koyalım. 4 tane koyalım. İlk baş yemeğimizi yiyelim. Şimdi ben şöyle dışarı alayım. Gelmeyin kardeşim evime. Tamam.
Şunu da şöyle koyalım. Sonra <laughs> demirden kazma yapacağız. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar da kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.